Pembe bir yer. Oğlum çok güzel. Oğlum pembeden şato yapmışlar. Cennet gibi ya. Hadi gireyim de bakalım ne olacak. Merak ettim ismini. <laughs> Cennet. Oha. E ben hasar almadım. Nasıl hasar? Oğlum cennet diye mi hasar almıyor? Hadi şuradan atlayayım da hasar almayayım lan. Şöyle biraz çıkayım. Hem de biraz yüksekten atlayayım. Hadi. Hadi hasar lan. Oradan atlayacağım. Arkadaşlar ölürsem bir like atarsınız artık. Hadi. Gerçekten cennet ya. Pembe, pembiş pembiş şato yapmışlar ya. Atlıyorum o zaman. Atlayayım mı? Atlıyorum. Hadi. Yallah. Yes be. Hasar aldım ama hemen canım yenilenmeden çıkmam lazım. Hı, tamam, yemeğim çok yok. Ya yapsam. Tamam, yapacağım. Hadi. Hadi o zaman like'ınız gelsin. Yes be.